Günaydın sevgili takipçilerim. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Rabbim işe gidenlere iş kolaylığı versin. Evde kalan ev hanımlarımıza da, herkese de Allah'ım kolaylık versin, sağlık, sıhhat versin inşallah. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi beni soracak olursanız siz sormadan söyleyeyim. Ben de iyiyim. Çok şükür bugün yine sağ salim ayağa kalktık. Elimiz ayağımız tutuyor binlerce şükür. Bugün yine ben dolma dolduracağım. Hemen geçeyim konuya. Bugün yine dolma dolduracağım. Kuru dolma, kış dolması, yaprağının ikisini karışık yapacağım. Daha önce de daha yakın zamanda videomu atmıştım. Bu video ne zaman atılır bilmiyorum ama içimden geldi bir daha çekeyim dedim. Sen de hiç durmadan dolmamı doldurun diyen olursa, diyecek olursa eğer, bir önceki, bir yandan da soğanımı doğrayayım. Bir önceki dolma videosu atmıştım bir yakın zamanda. Onu da eşimin çalıştığı iş yerinde iş arkadaşı hamileymiş, Seda kızımız. Abi izleyemedim, canım istedi demiş dolmayı. O da benim içimden verdi. Çok üzüldüm. Hamile olduğu için gerçekten çok üzüldüm. Onun için dolma saracağım. Biz daha yakın yemiştik dediğim gibi, videosunda yakın atmıştım ama Seda kızımız için özel dolma saracağım bugün. Allah'ım tüm hamileleri Seda da içinde dahil sağ salim kurtulup kucağına almayı nasip etsin inşallah. Herkesin evladını hayırlı evlat etsin. Dert sıkıntı vermesin ya Rabbim. Tüm olmayanlara, çocuk isteyenlere de bir an önce kucaklarına almayı nasip etsin ya Rabbim. Allah'ım eksikliğini göstermesin. Tüm hamileleri de bir an önce sağlıklı, sıhhatli kurtarsın. Şöyle soğanlarımı bolca yine her zamanki gibi soğanlarımı doğrayacağım. Bu da sıçrıyor vallahi, yiyicisi gelecek. İnşallah gelir de bu virüste de kimse geldiği yok. Bu arada kuru dolmalarımı da koydum. Suyu burada kaynıyor. Haşlanıyor yani.
Yapraklarımı da şöyle şişeye koyuyorum. Ben daha önceki videomda göstermiştim. Onu çıkarttım, hazırladım şöyle. Yapraklarım da hazır. Kuru dolmalıklarım da haşlanıyor. Soğanlarımı da doğrayayım. Bu kavrulurken de pirincini yıkayayım yine. Herkes hakkını helal etsin. Burada yemek tarifi veriyoruz. Biz yeni evlilere, öğrencilere, bilmeyenlere, yapmak isteyenlere bilgi amaçlı ne pişirirsem onun tarifini de veriyorum. Yardımcı oluyorumdur inşallah ama böyle hamile olanlar falan da illaki canı ister. Hepsi de hakkını helal etsin. Aksaray çevresinde olup da hamile olup benim videomu izleyip canı ne istiyorsa hemen yorumlardan bana ulaşsın. Hangi mahallesinde olursa olsun canı ne istiyorsa hemen yapar ulaştırırım. Gönül ister ki Aksaray dışında da, Aksaray dışına da herkeslerle birlikte bu yaptıklarımı yiyip içmeyi gerçekten çok isterim. Ama bu da imkansız olduğu için Aksaray içinde kim varsa canı ne istiyorsa bana yorumlarda yazsın. Özellikle hamile olanlar. Gerçekten canı gönülden diyorum. Formalite falan demiyorum. Hangi mahallesinde olursa olsun yeter ki adresini yazsın yorumlara. Canım şunu istiyor desin. Ben hemen ulaştırırım. Hamilenin, aşerenin istediğini yapmak çok sevapmış. Hacca gitmek kadar sevapmış. O yüzden elimden geleni yaparım. Soğan da pek büyümüş. Doğra doğra bitmiyor. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Özellikle ev hanımlarıma diyor, ev hanımlarına diyorum, ne pişiriyorsunuz bugün, menünüzde ne var? Fikir amaçlı yorumlara yazabilirsiniz.
Ne pişiriyorsanız Allah'ım huzurla, sağlıkla, sıhhatla yemeği nasip etsin inşallah eşine, dostuna diyeceğim de bu aralarda eşe dosta hasretiz. Vallahi biz evde kapalıyız. Asri hapishanede duruyor gibi. Dışarı yüzü görmüyor mecbur kalmadıkça. Hemen bir ekmeğe iniyor, markete gidiyor, apar topar alıp kaçıp geliyor ama başka yerlerde hiç kurallara uyan yok. O uymayanların yüzünden de tüm insanlar böyle perişan oluyor. Ne var biraz evinizde otursanız da, biraz kendimizi toplasak da şu hastalıktan kurtulsak. Çay günleri, kahve günleri, gezmeler hiç eksik olmuyor. Herkes keyfinden, zevkinden hiç eksik kalmıyor. Hastalık daha habire böyle ürüyor. Daha bir de 3. dalga geliyormuş arkadaşlar. Allah yardımcımız olsun, sonumuzu hayretsin inşallah. Soğanım kavruldu arkadaşlar. Şimdi salçasını koyuyorum. Tek elimle de. Salçasının ekşisi güzelce çıksın, kavrulsun. Altını da kıstıydım. Baharatlarını da şöyle çıkarttım, ağzını açtım. Tek elimle zor oluyor diye. Pirincimi de burada yıkadım. Hazır. Bulguruna kattım. Bulgur daha lezzetli olur aslında bu kuru dolmalara da. Şimdiki gençlik pirincini seviyor. O yüzden karıştırıp yapıyorum. Bizim köyde eskiden sade bulgurla yapılırdı. Bana göre o daha lezzetli olurdu ama dediğim gibi gençler pek sevmiyorlar. Salçasını koydum şimdi. 2 tatlı kaşığı da biber koyayım, toz biber.
Dolmalıklarımı da yıkadım güzelce, kara suyunu akıttım. Burada süzülüyor. Yaprağımı da şöyle bir sıcak suyun içine koydum. Haşlamadım. Yapraklar zaten çok tazeydi. Bir de haşlanırsa bir de şişeye koyuyorum daha şey diyor, yumuşuyor. Bir de haşlanırsa iyice ezilir diye sadece suyun içine bıraktım, kaynar suyun içine. Şimdi pirincimizi ilave edeyim. Dolmam bayağı var. Bayağı çok dolmalık yaprak. O yüzden içi de biraz fazla yaptım. Altını da kısayım, yavaş yavaş kavrulsun içimiz. Yaprak içimizin sarımsağını da doğradım arkadaşlar. Bolca sarımsak doğradım. Maydanozunu doğradım. Şimdi de altını kapattım. Baharatlarını ondan sonra atacağım, karartmasın diye. Altı yanarken attığımız zaman karabiber ne karartıyor rengini. Şimdi de şöyle baharatlarımızı atayım. Şu ışığı da yakayım şöyle. Şöyle biraz sumak atıyorum. Ekşi tat versin diye. Bir kaşık kadar da kekik. Şöyle bir kaşık, hepsi tatlı kaşığı. Nane. Siz tabii ki damak zevkinize göre istediğiniz baharatları atabilirsiniz. Ben biraz fazla atıyorum baharatları çünkü içim çok. Şöyle biraz isot da çok güzel lezzet verir. Isot attım azıcık. Kırmızı biberimizi atmıştık zaten. Biraz kimyon atayım. Göz kararı. Biraz da karabiber. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım. Sonra da sarmaya başlayacağım.
Diğer yaprağımız dolmamız da zaten hazır. Şimdi soframı sereyim, sinimi koyayım. Geçenkinde kızlar masanın üstünde sardırdı bana. Belim bıkınım kalmadı. Sere serpe kızlar yok bugün. Dayısıgilde kaldılar. Yalnız başıma saracağım. Sofraya oturayım, sinimi de koyayım. Sere serpe oturayım, sarayım güzelce. <clears throat> İçimiz hazır arkadaşlar. <clears throat> Şöyle şu baharat takımlarını bir toplayayım, ortalığı toparlayayım. Yaprağımızı da şöyle suyunu sızdırdım. Dolmalığımız da hazır. Şöyle şurada da çöp poşetim var. Ben tezgahın üstüne çöp koymuyorum arkadaşlar. Çöp kutusu. Sevmiyorum tezgahın üstünde çöpü niyeyse. Böyle bir poşet açarım yemek yaparken yanıma. Her şeyimi onun içine koyarım. Ondan sonra da ağzını bağlar çöp kovamın içine koyarım. Ben buraları bir toparlayayım. Soframı da hazırlayayım. Gördüğünüz gibi tezgahın üstü çok karışık. Sararken görüşelim. Her şeyimi hazırladım arkadaşlar. Yapraklarımı, dolmalarımı sarmaya başladım. Şöyle bir içimi harmanlayayım. Alt üst olsun. Önce şu dolmalıklarımdan başlayacağım. Düdüklünün altına, düdüklü de pişireceğim. Düdüklünün altına koyayım ki bunlar dağılmasın. Hem şu patlıcanları önce koyayım, daha çabuk pişsin. Ben dolma yaparken kaşık ne kullanmam arkadaşlar, elimle. Kaşığıyla yapamam. Şöyle patlıcanlarımın içini doldurup şöyle ağzını kapatıp düdüklümün altına yerleştiriyorum. Bunlar sert olduğu için diğerlerinden geç pişiyor. O yüzden bunları önce koyuyorum. Şunlar da salatalık. Böyle salatalıkları dolmalık gibi oyuyor yazdan. Kurutup şimdi böyle dolma yapıyoruz. Bunlar da çok güzel olur lezzeti. Kabak, salatalık kurusu, patlıcan kurusu, dolma biber kurusu, domates kurusu, salatalık kurusu, envai çeşidi var.
Eskiler, atalar hiç boşuna laf konuşmamış arkadaşlar. Yazın dikeni, kışın şekeri diye boşuna dememişler. Gerçekten de yazdan ne hazırlarsan kışın bal gibi gidiyor. Şu patlıcanların da yüzünü soymadan koymuşum kapkara. Kurutmuşum. Ben dolmalarımı yapa duruyorum arkadaşlar. Bu arada Müge'yi de açtım. Bir yandan Müge'mi izleyeyim. Bu saat 10 şu anda. Bir yandan dolmamı yapayım. Tekrar görüşelim. Sevgili takipçilerim, dolmamı yaptım. Kuru dolmalarımı düdüklünün alt tarafına koydum. Gördüğünüz gibi. Şimdi de yapraklarımı sarmaya başlayacağım. Yapraklarımı görüyorsunuz. Tadını tuzunu hiç kaybetmiyor şişeye koyunca. Tavsiye ederim. <clears throat> Siz de şişeye koyun, bir deneyin. Hem tuz sorunu olmuyor. Hemen çıkartıp kullanabiliyorsunuz. Hem de çok güzel duruyor. Yaprak tadı tuzu içinde oluyor. Kaybetmiyor yaprak tadını. Bir kaynar suya batırıp çıkartıyorum. Yumuşacık oluyor. Haşlamaya da gerek yok. Şimdi ben yapraklarımı sarmaya başlayayım. Hepinize de tavsiye ederim bu şişeye koyma fikrini. Bismillah diyeyim. Tekrar yapraklarımı sarmaya başlayayım. Şöyle kenara koyayım da sonra yerleştireyim. Bunun tek zorluğu şişeye koymanın katlanıyor yapraklar. Biraz açarken zorlanılıyor ister istemez.
Buradan da Demirci kasabasına selamlar, sevgilerimi gönderiyorum. Aksaray'da, Demirci kasabasında, Gülağaç'ta. Beni takip eden tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sevgiler, selamlar gönderiyorum. Ayrıca Havan ablacığıma, Lütfiye Bölükbaş'a, Dudu'ya, Dudu Bölükbaş'a, Saniye'ye, Lütfiye Tav arkadaşıma, aklıma gelenler bunlar. Ayrı ayrı hepinize çok çok selamlarımı gönderiyorum. Beni tanıyan, tanımayan, takip eden, etmeyen herkese selamlar, sevgiler. 68 Aksaray'dan herkese kucak dolusu selamlar. Havan ablacığım, bu sene görüşemedik. Gerçekten çok özledim. Virüsün yüzünden ne sen gelebildin, ne ben İstanbul'a gelebildim. Çocuklarımı da çok özledim ama elimiz kolumuz bağlı. Ellerinden öpüyorum. Selamlar, sevgiler. Muradiye yengeme, Havana ablama, Emine yengeme. Dediğim gibi saymakla bitmez. Herkesi çok özledik. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Herkese selamlar, sevgiler. Beni takip eden etmeyen herkese. Seda kızımıza götüreyim, pişireyim. Sıcağıyla da götüreyim de afiyetle yesin inşallah.
Yapraklarımı sardım arkadaşlar. Dolmaların üstüne dizdim şöyle. Üstüne birazcık sıvı yağ döktüm. Biraz tuz attım. Yapraklarım tuzsuz olduğu için tuz attım. Biraz da salçalı su yaptım. Şöyle salçalı suyumuzu da gezdire gezdire dökeyim. Suyunu da ayarladım arkadaşlar. Şöyle limon ay toparlayamadım. Limonları dilimledim, üstüne koydum. Şöyle üstüne de bir tabak kapatayım. Şimdi düdüklümüzün ağzını kapatalım. Şöyle tepesini de koyalım. Altını da açtım. Yapraklarımız pişe dursun. Yaprak sarmalarımız, kuru dolmalarımız pişti arkadaşlar. <clears throat> Mis gibi görünüyor. İnşallah tadı da güzel olmuştur. Daha bakmadım ama gördüğünüz gibi helva gibi olmuş.
Evet arkadaşlar, dolmalarımız hazır, güzelce pişti, mis gibi oldu. Bizlere afiyet şifa olsun inşallah. Yapıp denemek isteyenlere de afiyet şifa olsun. Bugünlük de videomuz bu kadar. Bir dahaki yeni yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Herkese hayırlı günler. Mutlu, sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim. Herkese Aksaray 68'den selamlar, sevgiler.